Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş incelemesi. Bir de işte de G T A beş genel bakışı yapacağız. Şu an bir galiba görev almaya gidiyorum. Ben de daha yeni başladım. Yalnız beklediğimden çok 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 daha iyi bir oyun. Özellikle görevleri vesaire. Yani eskiden beri oynardım ben bunu ama daha çok hani araba çalma olur. İşte efendime söyleyeyim. Ee, adam pataklama olur, dövme olur, sokak kavgaları vesaire. Böyle görevli olduğunu gerçekten bilmiyordum. Ama çok ilgimi çekti. Bence gayet çok da iyi bir oyun. Grafikleri, konuşmaları, işte arabadaki özellikle güncel radyolar bile olsun, güncel müzikler olsun, gerçekten harika. Mesela şurada gördüğünüz bir tilkiye benzer bir hayvan vardı. Dağ keçileri var. Daha ilk defa çıktığımda kartal gölgesi görüyorsunuz. Yani gerçekten grafikler olarak mükemmel, süper bir oyun. Şimdi bakalım bizi bir yere bir yönlendirdi. Sonu ne olur bakacağız artık. Yani güzel bir oyun bizi bekliyor. Gerçekten de. Dağın başına çıktık. İnşallah boşuna da çıkmamışızdır. Çünkü biraz önce polislerle çatıştım. Öldüm haliyle dört yıldız olunca. Ee, onun neticesinde hastanede geriden doğduğumda bana bu haritayı gösterdi. Daha önceden işaretlediğim e, yere benziyordu. O yüzden ben de şansımı denedim. Haritadan takip ederekten dağ bayır gezerekten gidiyoruz neticede. Bakın grafiklere. E, kuşlar falan. Gayet iyi. Çok başarılı. Çok başarılı da hani beni de buraya niye getirdi acaba? Onu da merak <laughs> ediyorum yani açıkçası. Bakalım. Ejderha gibi bir şey var solda. <laughs> İnşallah o değildir. Şuradan bakacağız. Yok, o değil. O değil. Bir de buradan aşağı yuvarlanmayalım. Bir de sonra onunla uğraşırız valla. Ha, teleferik. Teleferiğe getirdi beni. Bakalım şöyle iz düşümü olarak tam karşısına bir geçelim. Ya burada bıraksak arabayı koşalım bakalım. Bakalım teleferikte bizi neler bekliyor. Yes dedim.
En son buradan düşüp öleceğiz herhalde. <laughs> Anlaşılan o. Çünkü hiçbir türlü binme tuşu vesaire göstermiyor. Ah, sıçtık. Nasıl çıkacağız buradan? Hadi bakalım. Şuradan bir çıkalım. E sonuç abi yani buraya kadar getirdin beni. Bok yere mi boş yere mi getirdin yani ya? Aşağı bari. Ha, buradan binecekmişiz. Özür dilerim. Tamam, bindik. Çok pardon. <laughs> Artık benim hatam. Şöyle izleyelim. Sarmadı bana. İndik çok şükür. Bir an önce dışarı çıkalım, başka görevlere bakalım. Bu arada görev değilmiş, bildiğin zevkmiş yani. Şuradan herhangi bir bisiklet çalalım. Daha sonra araba var. Araba bakalım daha sonra. Hay ananın senin ya. Hay ananın senin ya. Ya sen de çarp da tam olsun. Şu güzel bir şeye benziyor. Şunu çalalım. Da önüme kırıyor oğlum. Öldüreceğim seni, haberin yok ya. Geri zekalı seni. Ee, buradan. Görev alalım buradan birazcık bence. Buraya gidelim. Lester'a. Lester bir görev versin bize. Yolda da ya bir araba bulursak onu da çalalım. yedi mil diyor ya. Çok uzak ya. Neyse artık. Yalnız bu arabanın da yol tutuşu bayağı iyiymiş he. Diğerleri gibi göt baş oynatmıyor. İyi bir motor bulursak motor da çalabiliriz aslında.
Arkadaşlar genel anlamda çok güzel, zevkli bir oyun gerçekten. Ben şu an online'ını değil tek başıma görevler yaptığım için çok da açıklayamıyorum size ama gerçekten e, hani hangi oyunu oynarsın dediklerine ben G T A beş söylerim yani, derim. G T A altı çıkacak bu arada galiba. Bu arada şu araba hoşuma gitti, bunu çalalım. Sağ olsun zorlukla çıkarmadı. Yakında perte çıkarırım ama ben bu arabayı. Hızlı arabaları süremiyorum G T A'da ya. Çok kaza yapıyorum. <laughs> Ha, şoförlüğüm artıyor, güzel. Yalnız tünelde çekmeme detayını gördünüz mü? Muazzam bir şey ya gerçekten. Heh, yoldan çıkacağız, az kaldı. Siktir ya. Neyse yolumuza... Sağ olsun dayı da bir şey söylemedi. Yolumuza devam ediyoruz gayet. Ay, sigaraya bakarken vurdum. Çok önemli değil. Araba çok. Çalarız bir tane daha. Size bir görev alıp görev göstermek istiyorum esasen. Hani şimdi geçen o. Bu arabanın boku çıktı anlaşıldı. La oğlum niye çarpıyorsun? Bak döverim seni. Bak seni döverim. Bak seni gerçekten dövecektim. Vazgeçtim. Motor çalacağım çünkü. Şu an kaldırma. Canım da bitmek <laughs> üzere. Şu an kaldırmadan devam edeyim ben yoluma. Motorla sakin sakin. İşte böyle ibneler çıkmadığı sürece sakin sakin gideceğiz yolumuzda inşallah. Samimi söylüyorum, oyun çok hoşuma gitti benim. Biliyorsunuz sürekli FIFA videoları atıyordum ama bundan sonra biraz daha G T A, P U B G bunlara biraz daha yoğunluk vereceğim.
Yok, ön kalkmıyor bunun. Dümdüz yolumuzda devam edelim. Şöyle, ha, şöyle ara yoldan derken. Bu arada indirdiğiniz zaman hiç kontrol ayarlarına falan da gerek yok. Direkt olarak e, işte W ileri, S geri ya da fren, A sol, D sağ gibi direkt oyun ayarları veriyor zaten. Ya böyle göreve giderken falan hani bazen kendi aracına mecburi bırakıyor oyun seni. Onun haricinde giderken normal motorla gayet hızlı bir şekilde, en ufak bir motorda olsa olur, gayet hızlı bir şekilde varıyorsunuz. Zaten siz de görüyorsunuz. Gayet aralardan falan gitse, arabayla olsa bir sürü kaza yapıyorsun. Oyun neticede yani. Buradan radyoyu da değiştirebiliyorum. İstediğim radyoyu da açabiliyorum. Bir de enteresan tarafı işin, e, güncel radyolar var gerçekten. Güncel radyolardan da kastım güncel şarkılar var. Yolu karıştırdım. Neyse hiç önemli değil. Gene navigasyon başka bir yol verdi. La oğlum öldürteceğim beni. Yalnız motorun da tek dezavantajı şu: kaza yaptığın zaman ölüyorsun gibi oluyor yani. Ölmesen de çok az canın kalıyor. Bazen de ölüyorsun. Yukarıdan gidecektik. Neyse aşağıdan gidelim. İleriden dönüş verecek zaten. Dönüş vermese de motoru ufak aralardan geçerim ya da yolun karşısına geçer. Yine bir araba çalarım. Bu dönüşü yap dedi. Üst yoldan. Elinin körü ama yani. Oradan git dedim bana. Ya buradan mı gideceğiz? Pardon. Ee, arabam burada gözüküyor. Arabayı almayacağım. Eve doğru bir giriş yapacağım. Enter'la hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. İçeri girelim bakalım. Ne görev verecek bakacağız.
You
Kesin yine fuzuli bir görevdir. yüzde yüz. Ama bakacağız. Çıkalım. Nerede benim motorum? Motorla yine daha normalde Audi benim arabam ama motorla yine daha hızlı gidebileceğim için motoru tercih edeceğim. Buradan bir dönüş yapalım. Kendi arabamızı çizmeyelim. Ben daha çok çatışmalı görevler falan istiyorum ama böyle salak saçma görevler de veriyor olabiliyor bazen. Muhtemelen bu da onlardan bir tanesi. Salak saçma bir görev verdi kesin. Lan oğlum üstüme üstüme gelme bak, döveceğim, öldüreceğim en son bir tanesini ya. Allah'tan ön kaldırdım yoksa. Yani ön kaldırmaya çalıştım, o yüzden arabayı atlattım. Yukarıdan git diyor. İyi bir şey kalmadı, geldik sayılır. Hep beraber öğreneceğiz görevini. O gözlüklü piç böyle çok boktan görevler veriyor da. Bakacağız gene hangi boktan görev. Aksiyon istiyorum ya. Pardon canım. Hadi geldik bakalım. Enter'la geçelim yine hızlıca. Ne aldırıyorsun acaba bana? Neyse bu güzel, bunu alalım.
I'll give you a sign. I think that might be. Good luck at the interview.
Ben dedim bu, bu ibne böyle salak saçma şeyler veriyor yani var ya. Ya ne yapayım ben anasını sattığımın şeyini ya. Giysi görevi almak nedir ya bir kere.
Now, you want to run?
yüz yirmi dolar da para verdim yani ona ha.
Prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in the bag.
Bu zamanın parası üç bin lira falan yapıyor yani.
They'll let me in. Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door. Act entitled.
Yine hızlıca gidelim bir. Allah. Güzel geçtik.
Senin elinin körü be. İt. Bir şirkete sokuyor beni. Life Invader. Takip edelim. Lan ibne kapıyı tutsana. Öyle peşinden beri sürüklüyorsun beni. O kadar alışverişe götürdüm bilmem ne. Bir de para verdin. Ayakkabı bari alırsaydın bana yani. Yelek nedir yani bu havada?
Here you go.
Ha, hedefi gösterdi.
The O S I requested, this wouldn't be a problem.
This is a filthy hard drive, bro.
Ondan sonra clean music.
Got any antivirus software?
I think so.
Muhtemelen virüs temizleyeceğim. Bu arada oyun çok cinsel içerikli öğeler içeriyor yani.
N S Pro,
Yeah, not safe for work, huh?
Öyle böyle değil gerçekten.
You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do. Scanning.
Virüsten koru diyor galiba bilgisayarını. Yani başka görev yok. Benim gibi gangstere. Başka görev yok. Bunları veriyorsun yani.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Şebekliği bırak da diğer görevlere geçelim. Hmm, buradan gireceğiz galiba. Girdik. Çaktırmadan telefona bakıyor. Burayı merak ettim. Geçmeyeceğim orayı. Bir ibnelik döndü orada ama.
History, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Ya bu görevi de böyle tamamlamış olduk. Dediğim gibi bazen böyle saçma görevler verebiliyor gerçekten de. Goodbye goodbye, size de goodbye. Burada oyun oynayabiliyor muyum ben ya?
Follow me.
Yok, oynayamıyorum. Yani anasını ya.
Oh, uh,
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Siz salak saçma işlerinizle uğraşamam. Nerede benim motorum? Lan. Motoru nereye park ettik biz? Neyse şunu çalacağım ama çalamadım. Yani kırmızı ışık var. Neyse alırım şimdi onu. Şimdi sarı ışık daha gösterdi. Muhtemelen eve gönderecek beni.
Hey, Michael, hold on, hold on.
Ay amına koyayım. Çekil de şuradan ya.
The thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me?
Videoyu aslında bitirecektim ama yakın olduğu için bitirmedim.
Yeah, yeah, sorry. Hey, what's your problem? You don't like shooters?
Bakacağız sonunda ne olacak.
Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended thirty years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American
Oh my god, you guys are so late!
Uh,
I'm watching
Çık dedi. Erkek ya. Kanal değiştirelim. C E O konuşma yapıyor. Muhtemelen telefonu tanıtacak. Telefonla ya da bir program tanıtacak. Daha sonrasında Mission Failed ya da Mission Passed diye bölüm verecek. Başka bir göreve geçeceğiz. Oyun genel anlamda güzel. Genel incelemede puanım on üzerinden sekiz. Grafikler, özellikle arabadaki radyoların değişimi, yani güncel oyunun güncel takibi çok iyi bir kere. Grafikler, kuş gölgeleri, işte o dağdaki o, e, dağ keçileri vesaire. Onlar çok iyi düşünülmüş. Yani grafiklerde hiçbir atlama yapılmamış. Ama sadece iki puanı kırmamın nedeni sadece bu, e, salak saçma görevler gerçekten. Ondan sebep iki puan kırdım. Geri kalan her şey çok iyi. Geri kalan her şey çok iyi. Yani biz biraz daha Türk milleti olarak biraz daha işte, e, kavga olsun, dövüş olsun, işte çatışma olsun. Bunları istediğimiz için iki puanı oradan kırdım. Muhtemelen televizyon burada da, e, görevin bitmesine az kalmıştır. Bari bunu da bitirelim. Fail mi olacağız, geçeceğiz mi yoksa başarısız mı olacağız, başarılı mı olacağız, ona bakalım.
Ona göre ben de e, başarısız olduysa deneyeyim tekrardan geçeyim. Başka bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Sesi arttıralım. Hadi ama burada Enter'la da geçilmiyor. İlle izleyeceğiz yani bunu. Evet hadi. Jane. Demek ki gittiğim şirketin, virüsten kurtardığım şirketin C E O'su. Mission failed dedi. Hiçbir bok anlamadım. İşte iki puanı kırmamın sebebi de bu. Niye fail verdi bilmiyorum. Exit yapmayacağım bu görevi. iki puanı kırmamın yani nedeni tamamen bu yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Sorry, pervert.
Ha, neye göre başarısız oldum? Ne yaptım acaba? Bana verilen görevi yaptım. Arkadaşlar bu görevi nasıl geçeceğimi bilenler varsa yoruma yaz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sevgi ve selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada daha çok oyun videosu gelecek. Hangi oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmanız yeterli. Teşekkür ediyorum.